Kertenkele abi. Ne oldu Maşa? Ya çok güzel bir yer açılmış biliyor musun? Böyle içinde sürpriz yumurtaların olduğu çok güzel kocaman bir market. Beni oraya götürsene lütfen, lütfen, lütfen. Maşacığım, çok önemli bir işim var. Oraya gitmem lazım. Ya beni oraya götür. Çok sıkıldım. Başka zaman gidelim. Ya çok sıkıldım. Çok sıkıldım ama çok sıkıldım. Bu hareketler sana hiç yakışmıyor. Ama sıkıldım, sıkıldım. Beni götür oraya. Beni oraya götür. Bir daha yaramazlık yapmayacağına söz veriyorsan tamam, götüreceğim. <laughs> Söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Hadi o zaman gidelim. Uuu, yuppi. Maşa, yorulmadın mı hala? 2 saattir burada dolaşıyorsun. Hadi bir tanesini al ve gidelim. Başım döndü. Başım dönüyor. Çok güzel. Hepsini alabilir miyim? Sadece bir tane alma hakkım var. O zaman hangisini alsam, hangisini alsam? Bunu almak istiyorum. Bu yukarıdakini. Yukarıdakini alalım o zaman. Oy, şimdi açalım mı kertenkele abi? Tuğba abla, benim için açabilir misin bu yumurtayı? Tabii ki açarım Maşacığım. Arkadaşlar bakın, Maşa böyle kocaman bir sürpriz yumurta beğendi. Üzerinde çok güzel bir köpek var. Sarı bir şapkası var. Bence biz bunu hemen açalım. Çünkü Maşa çok merak ediyor.
Aa, bu ne Tuğba abla? Ben de anlamadım Maşa. Üzerinde 8 sayısı olan bir araba. Aa, bu neye yarıyor? Ben bunu ne yapacağım peki? Bu çok güzel bir oyuncak. 8 yaşında bir arkadaşın varsa ona hediye edebilirsin. <gasps> Evet, benim 8 yaşında bir arkadaşım var. İsmi de Leyla. O arkadaşına gidelim, bu oyuncağı verelim. Tamam, hediyeleşmek çok güzel. Ben arkadaşım Leyla'yı çok seviyorum. Hediyeleşmek ve yardımlaşmak çok güzel bir davranıştır. Arkadaşlar, siz de hediyeleşmeyi ve yardımlaşmayı seviyor musunuz? Bence seviyorsunuz. Çünkü sizler çok iyi çocuklarsınız. Biz şimdi Maşa ile beraber arkadaşı Leyla'ya gideceğiz. Bu oyuncağı ona hediye edeceğiz. Sizin de çok sevdiğiniz arkadaşınız varsa onlara minik hediyeler verip onları mutlu edebilirsiniz. Arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyilikler sizinle olsun.